Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Cumhuriyet Ahmet amcanın, Fatma ninenin ve masum yüzlü nice gençlerin ilmek ilmek dokuyarak yurdun dört bir yanını büyük bir yokluk içinde inşa ettiği yer demektir. Cumhuriyet onun bekçisi olan genç nesli büyük bir kararlılıkla ay yıldızlı al sancağın altında Atatürk'ün açtığı yoldan bu aziz vatanı geleceğe taşımak demektir. Cumhuriyet içi boş sınıfları doldurmak ve pırlanta gibi çocuklarımızı öğrenme hevesiyle doldurmak demektir. Cumhuriyet gelecek için yeni formüller üreterek ülkemizi kazanan tarafta konumlandırmak demektir. Cumhuriyet ilmin yolunda sürekli kendini geliştirmek ve sanatın ışığında asırlar boyunca yaşamak demektir.